Seslerin birleşip metali oluşturduğu işte o an. Birlikte emin adımlarla geleceğe yürüyoruz. Ergün Endüstri iki bin on yılında ticari faaliyetlerine doğalgaz sektöründe satış, mühendislik ve taahhüt işleriyle adım attı. iki bin on bir yılında E R G markası ile çelik boru bağlantı parçalarının imalatını yapmaya başlayarak sektöre yeni bir soluk kattı. İstanbul İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde bin iki yüz metrekare üretim alanında imalata başlayan Ergün Endüstri, ürün kalitesi ve müşteri memnuniyetine önem vererek kısa zamanda iki bin beş yüz metrekare üretim alanına genişleyen tesisiyle kapasitesini ve ürün çeşitliliğini arttırmıştır. Yatırımlarına hız kesmeden devam eden firmamız, iki bin yirmi iki yılında İstanbul'daki üretim tesisine ek olarak Sakarya'da kurduğu dört bin beş yüz metrekarelik fabrikasıyla üretim kapasitesini aylık iki yüz elli tona çıkartmış ve planladığı yeni üretim hattıyla kapasitesini aylık beş yüz elli tona çıkartmayı hedeflemektedir. Modern teknolojik makine altyapısı ve işinde tecrübeli ekibiyle patent dirsek, Te, redüksiyon, kep, dişli boru, manşon, flanş ve benzeri boru ek parçaları ile separatör grubunun üretimini yapmanın yanı sıra müşterilerinin özel ölçü isteklerini de karşılamaktadır. Daha güçlü bağlar için birlikte üretim. E R G markası ile imalata başladığı ilk günden beri imalat disiplini ve kaliteli üründen ödün vermeden yeni nesil teknolojileri takip ederek üretimine entegre etmektedir. İmalat sonrası satış ve teslimatlarda yüksek derecede müşteri memnuniyeti hedefleyen, piyasada fiyat ve dengeleri sonuna kadar gözetmeye çalışan, kendisiyle birlikte müşterilerinin de kazanç paylarını arttırmayı amaçlayan firmamız, istikrarlı bir piyasa oluşmasına özen göstermektedir. Daha güçlü yarınlar için E R G. Beklediğinizden daha fazlası.